Onu bile ölüsünü hayat öyle yazıyor.
Şu anda BALIKESİR GÖNEN Belediye Parkı'ndayız.
Şeyde Hristiyan nasıl Hristiyan'a böyle bir şey olur desene. Allah rahmet etmesin de.
Gördüğünüz gibi burası harika bir yer. Yemyeşilin içinde. Gördüğünüz gibi burada
Yok.
güzel küçük esnafımız var.
İnsanlığı ölmüş.
Böyle bir tura çıktık, dolaşıyoruz. Gönen'in halkı sıcak bir halk. Gördüğünüz gibi burada küçük küçük mağazalarımız var. Hemen biz park yolundayız.
Çocuk babasız.
Doktoru gördün.
Hedefim yüz demiş.
Burası da parkımız.
Ve şey diyor.
Ağaçlar tabii daha güzelleşiyor. Daha güzel oluyor yaza doğru.
Gerçek vasiyeti maç
İlkbaharın ilk aylarında bile hala daha yemyeşilin içerisinde yeşil Gönen olarak sizlerle bu geziyi devam ettiriyoruz. Burası Entel Kafe, belediyeye ait. Oturma yerleri havuz başında harika. Ve küçük esnafımızın bugünlerde kaybettiğimiz ve büyük bir rahmetle andığımız Sayın Volkan Konak'ın şarkıları tüm Türkiye'de inadına inadına çalmaya gönül insanlarıyla beraber devam ediyor. Çok teşekkür ediyoruz. Görüyorsunuz işte bu gönül, bu da kadının gücü. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Herkesi ablamızın mekanına bekliyoruz. Koza Park'ın önünde Mısırcı ablamız harikalar yaratmaya devam ediyor. Teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun. Volkan Konak gitti ama birlikteliğimiz devam ediyor. Seni hiç unutmayacağız Volkan Konak. Sevgiyle ve rahmetle kal. Sen gönüllerde yıllarca yaşayacaksın.